Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın yayımladığı Havza Genelgesi tüm yurtta halka açık okunacaktır. Yazıyor, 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 yazıyor.
Dikkat! Kardeşlerim, abilerim, bacılarım, zor günlerden geçmekteyiz. Daha çok yakın bir zamanda Çanakkale'de destan yazdık. Yedi düvelle savaşıp savaşı kazandık. Vatan toprağını kurtardık ama düşman durmuyor. Yine gözlerini topraklarımıza dikmiş, topraklarımızı elimizden almak için çabalıyor. Vatan topraklarımız işgal altında. Güzel İzmir'imize Yunan hançeri saplanmış. Aziz İstanbul'umuz esir alınmak isteniyor. Yeşil Bursa'mız matem rengine bürünmüş, Serhat şehrimiz Edirne'den feryatlar yükseliyor. Vatanımızın doğusu ve batısı için, her karış toprağı için karanlık yarınlar planlanmaktadır. Ama olmaz, olamaz. Binlerce yıldır dünyaya düzen vermiş bir millet yok edilemez. Bu kutsal emanet bugün bizlerin omuzlarındadır. Millet olmak deyince orada bir durmak gerekiyor. Gerekirse karın tokluğuna razı olup bu düşmana direneceğiz. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktı. Kurtuluş meşalesini Samsun'dan ateşledi. Şimdi sizlere Mustafa Kemal Paşa'nın yayınladığı Havza Genelgesini okuyorum. 1. Yurt genelinde protestolar düzenlenmelidir. 2. Büyük devletlerin elçiliklerine protesto telgrafları gönderilmelidir. 3. Şiddet yoluna başvurulmadan halkın sesi her fırsatta duyurulmalıdır. 4. Gösteriler esnasında azınlıklara karşı saldırı ve düşmanlık yapılmamalıdır. İşte bu maddeler ışığında kutsal vatan toprağımıza ayak basmaya çalışan düşmanı evelallah yurdumuzdan def edeceğiz. Türk milletinin haysiyet, şeref ve yeteneği çok yüksektir. Böyle büyük bir millet tutsak yaşayamaz. Bu hususta parolamız ya istiklal ya ölümdür.
Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm! Ya istiklal ya ölüm!